Neyse kapat. Kapat giderken altını. Hasan şu an alıyor değil mi? Tamam, şimdi sen ka- kaydı al. Şimdi bakın şöyle yaklaşın bir. Yaklaşın. Yaklaşın ablalarım. Şu anda Taif'teyiz. Atlas Mescidi'ndeyiz. Atlas Mescidi neydi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu üzüm bağına sığınmıştı. Yani ve bu üzüm bağının sahibinin yanında çalışan Atlas isminde bir tane köle vardı. O Efendimiz'i yara bere içerisinde görünce aldı, bağın içerisinde onları korudu. Kim vardı yanında Efendimizin? Kim vardı? Zeyd bin Haris vardı. Zeyd bin Haris Taifliler Efendimiz'i taşlarken <clears throat> önlerine geçiyordu. Diyordu ki yapmayın, çok pişman olacaksınız. Bu Allah'ın Habibi, Peygamberi, Resulü yapmayın diyordu ve siper ediyordu Resulullah'a taş değmesin diye. Öylesine hani hep anam babam canım sana feda olsun ya Resulullah diyoruz ya, işte Zeyd bin Haris de bunun örneğiydi. Yani canını Efendimizin önüne siper ediyordu. O halle bu arka taraftaki üzüm bağının içine geldiler. Atlas bunları gördü, aldı, sakladı ve Efendimizin elini yüzünü yıkaması için su getirdi. Kanlar içerisindeydi. Efendimiz yüzünü yıkadıktan sonra üzüm ikram etti. Efendimiz dedi ki ben bu üzümü yemem. Sahibinin izni var mı? Sahibi misin diye sorunca dedi ben burada çalışanım. Sahibine sor, eğer izin veriyorsa, müsaade ediyorsa yiyelim dedi Efendimiz. Sonra sahibinin yanına geldi. Dedi ki böyle biri geldi, üzüm ikram ettim ama yemedi. Senin iznin olmasa yemez dedi. Sonra merak etti üzüm bağının sahibi. Geldi dedi ki ben bir göreyim. Geldi gördü dedi helal olsun. Ben de hani izin veriyorum dedi. Helalliği bilmiyordu o zaman. İzin veriyorum dedi ve izin verdi. İzin verdikten sonra herkes yani yedi Resulullah ve Zeyd bin Haris. Onun akabinde böyle bir insanı görmesi bu bağın sahibini çok etkilemişti. Orada Müslüman oldu. Müslüman olduktan sonra Efendimizin o Müslümanlık şerefine bu mescidi yaptı. Ve mescidi yaptıktan sonra Efendimizle tanıştırdığı için, vesile olduğu için yanında çalışan köleyi azat etti. Çalışanı olaraktan devam etti. Ve daha sonra da bu bağı ona hediye etti. Ve Müslüman olduğu için, Müslümanlığa vesile olduğu için Atlas böyle bir mükafatla müjdelendi. Ve Rabbim burada Müslüman olan Atlas ve efendisi gibi bizi de tertemiz bir şekilde İslamiyet'le müjdelesin. Kalbimizi İslam şuuruyla yaşasın. Bizi imandan, Kur'an'dan ayırmasın. Şöyle ablalarımızı da al. Hep şey yapma. Evet.
Boşaldı.
Boşaldı mı? Evet, şimdi iki, iki rekat tahiyyetül mescit namazı kılacağız. Otobüse geçeceğiz inşallah. Allah razı olsun.